Herkese selam. Bugün Türkiye'nin internet dünyasını fırtınalar estiren, kimi zaman eleştirilen, kimi zaman alkışlanan bir ismin, Jahrein'in yani Ahmet Sonuç'un hayatını baştan sona masaya yatırıyoruz. Bu belgeselde Jahrein'in çocukluk yıllarından başlayarak eğitim hayatına, ailesinden evliliğine, oyun tutkusundan Twitch fenomenliğine, yaşadığı skandallardan baba oluşuna kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar konuşacağız. Hazırsanız koltuklarınıza yerleşin çünkü bu uzun ve renkli bir hikaye. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılının yirmi dokuz Kasım'ında İstanbul'da dünyaya gelen Ahmet Sonuç, farklı kültürel köklerden gelen bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Babası Kıbrıs Türk'ü bir jinekoloji doktoru, annesi ise Burdurlu bir hemşireydi. Ahmet'in çocukluğu babasının mesleği gereği farklı şehirlerde geçti. İlkokul yıllarını Karabük'te geçiren Ahmet bu dönemde hareketli, meraklı ve biraz da yaramaz bir çocuktu. Annesinin ve babasının sağlık sektöründeki yoğun temposu Ahmet'in erken yaşlarda bağımsız bir karaktere bürünmesine neden oldu. Karabük'ün sakin sokaklarında geçen çocukluğu onun hayal gücünü ve maceracı ruhunu besledi. Ancak ailesi Ahmet'in daha iyi bir eğitim alması için ortaokul yıllarında Antalya'ya taşındı. Bu taşınma Ahmet'in hayatında çok önemli bir dönüm noktası oldu. Antalya, Ahmet'in kişiliğinin şekillenmeye başladığı yerlerden biriydi. Ortaokul ve lise yıllarını burada geçirdi. Antalya Anadolu Lisesi'nde eğitim aldı. Lise dönemi Ahmet'in hem sosyal hem de teknolojik yönünün ortaya çıktığı bir süreçti. Bilgisayar oyunlarına olan ilgisi bu yıllarda başladı. O dönemde internet kafeler yeni yeni popülerleşiyordu ve Ahmet arkadaşlarıyla saatlerini Counter-Strike, Half-Life gibi oyunlarla geçiriyordu. Bu oyunlar sadece bir hobi olmaktan öte onun dünyayı algılama şeklini değiştirdi. Anlatmayı, eğlendirmeyi ve insanlarla bağ kurmayı seviyordu. Bu özellikler ileride onun yayıncılık kariyerinin temel taşlarını oluşturacaktı. Ancak lise yıllarında akademik başarıdan çok oyunlara ve teknolojiye olan tutkusu öne çıkıyordu. Yine de ailesinin beklentileri doğrultusunda iyi bir üniversiteye gitme hedefiyle çalışıyordu. Lise eğitimini tamamladıktan sonra Ahmet büyük bir karar verdi. Almanya'ya taşındı. Leipzig Üniversitesi'nde moleküler fizik ve biyokimya bölümüne kaydoldu. Almanya onun için sadece bir eğitim fırsatı değil, aynı zamanda yeni bir kültürle tanışma ve kendini yeniden inşa etme şansıydı.
Ancak burada geçirdiği yıllar beklenenden farklı bir yöne evrildi. Üniversite hayatı boyunca derslerden çok oyunlara ve teknolojiye zaman ayırdı. Almanya'daki yıllarda Ahmet'in Türkçeyi unutmamak için YouTube'a Türkçe videolar yüklemeye başladığı biliniyor. Bu onun içerik üreticisi olarak ilk adımlarıydı. O dönemde YouTube henüz yeni yeni popülerleşiyordu ve Ahmet, Türkiye'den sayılı içerik üreticilerinden biri olarak dikkat çekmeye başlamıştı. Ancak üniversiteyi son sınıfta bırakma kararı aldı. Bu, ailesi için hayal kırıklığı yaratan bir karardı. Ama Ahmet için özgürlüğe ve tutkularına giden yolun başlangıcıydı. Üniversiteyi bıraktıktan sonra Ahmet Polonya'ya taşındı ve burada dijital oyun pazarı devi G iki A'de çalışmaya başladı. Polonya onun için hem profesyonel hem de kişisel bir dönüm noktası oldu. G iki A'de Türkiye pazarından sorumlu olarak çalışırken bir yandan da oyun dünyasına olan tutkusunu sürdürdü. iki bin on bir yılında henüz adı çok bilinmeyen bir platform olan Justin T V'de yayın yapmaya başladı. Bu platform daha sonra Twitch'e dönüşecekti. Ahmet burada Jahrein mahlasıyla oyun yayınları yapmaya başladı. Jahrein ismi ilginç bir şekilde evde ilaçları karıştırırken bulduğu rastgele bir kelimeydi. Bu isim kısa sürede Türkiye'nin en tanınan yayıncı markalarından biri haline geldi. Ahmet'in yayınları sadece oyun oynamaktan ibaret değildi. Samimi sohbetleri, mizahi uslubu ve izleyicileriyle kurduğu güçlü bağ onu diğer yayıncılardan ayırıyordu. iki bin on iki yılında YouTube kanalı açarak oyun videolarını daha geniş bir kitleyle paylaşmaya başladı. Vidanjör hikayesi gibi lise yıllarından anılar anlattığı videolar izleyicileri tarafından büyük beğeni topladı. Bu videolar Ahmet'in hikaye anlatıcılığı yeteneğini ortaya koyuyordu. iki bin on üçte Justin T V'nin kapanmasıyla Twitch'e geçen Ahmet, burada kariyerinin altın çağını yaşamaya başladı. Saatlerce süren yayınlarında oyun oynuyor, izleyicileriyle sohbet ediyor ve bazen güncel olaylar hakkında yorum yapıyordu. iki bin on beşte takipçileri kendilerine Jaharia adını verdi ve bir fan kulübü oluşturdu. Bu, Ahmet'in kitlesiyle ne kadar güçlü bir bağ kurduğunun kanıtıydı. iki bin on sekiz yılında Oyunun Yıldızları ödüllerinde en iyi yayıncı ödülünü kazanması, onun Türkiye'deki oyun ve yayıncılık dünyasında bir ikon haline geldiğini resmileştirdi. Ancak Ahmet'in kariyeri sadece başarılarla dolu değildi. Yayınlarında kullandığı argo dil ve küfür özellikle genç izleyiciler için tartışma konusu oldu. Bazı kesimler onun yayınlarının on altı yaşından küçük çocuklar için uygun olmadığını savundu.
Buna rağmen Ahmet, etik duruşu ve doğru bildiğini söylemekten çekinmeyen tavrıyla birçok izleyicinin sevgisini kazandı. iki bin on dokuz yılında Türkiye'ye dönerek Antalya'ya yerleşti. Aynı yıl hayatının en önemli kararlarından birini aldı ve Selin Çakmak ile evlendi. Evlilik teklifi Ahmet'in Noobstar adlı bir yarışma programında canlı yayında yaptığı romantik bir jestle gerçekleşti. Bu an sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Selin, Ahmet'in hayatında sakin bir liman oldu. Mesleği hakkında çok fazla bilgi olmasa da Selin'in sosyal medyada Sels kullanıcı adıyla paylaşımlar yaptığı biliniyor. Çift, özel hayatlarını genellikle gözlerden uzak tutmayı tercih etse de Ahmet'in yayınlarında Selin'e olan sevgisini sık sık dile getirdiği anlar izleyicileri tarafından sevgiyle karşılandı. Ahmet'in internet kariyeri başarılarının yanı sıra skandallarla da doluydu. iki bin yirmi bir yılında Twitch bit skandalının ortaya çıkmasında önemli bir rol oynadı. Bazı yayıncıların kara para aklama ve dolandırıcılıkla ilişkilendirildiği bu olayda Ahmet, Temiz Twitch hareketine öncülük etti. Skandal, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile tartışıldı ve Ahmet'in bu konuda cesurca konuşması birçok kişi tarafından takdir edildi. Ancak bu süreç onun bazı yayıncılarla arasının açılmasına neden oldu. Aynı yıl Erzurum adlı bir oyunu eleştirmesi oyun yapımcısıyla arasında gerginliğe yol açtı. Ahmet bu oyunu bir kuruş bile kazandırmak istemiyorum diyerek iade etti ve bu olay oyun dünyasında geniş yankı buldu. Siyasi yorumları da Ahmet'in sık sık gündeme gelmesine neden oldu. iki bin yirmi birde Twitch yayınında iki bin yirmi üç Türkiye genel seçimlerinde bağımsız milletvekili aday olacağını açıkladı. Aynı yıl C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı yayınlarına konuk etti. Bu yayınlar özellikle genç izleyiciler arasında büyük ilgi gördü. Ancak siyasi yorumları her zaman olumlu karşılanmadı. iki bin yirmi üçte Kılıçdaroğlu ile yaşadığı tartışmalar Ahmet'e karşı açılan beş yüz bin liralık manevi tazminat davalarına yol açtı. Ayrıca eski siyasetçi Deniz Baykal'ın sağlık durumunu taklit ettiği bir yayın kamuoyunda büyük tepki topladı. Ahmet bu olayların çoğunda özür dilemek yerine duruşunu savunmayı tercih etti. Bu da onun hem hayran kitlesini büyüttü hem de eleştiri oklarını üzerine çekti. iki bin yirmi iki yılında Ahmet Twitch'e tepki olarak bir süre YouTube ve Nimo T V'de yayın yaptı. Ancak aynı yıl Twitch'e geri döndü. iki bin yirmi dörtte ise yeni bir platform olan Kick'e geçiş yaptı. Bu geçiş onun kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Aynı dönemde Rekkitz adını verdiği yayıncı ekibini kurdu. Ancak ekip iki bin yirmi ikide dağıldı.
Ahmet bu süreçte en yakın arkadaşlarıyla yollarını ayırmak zorunda kaldı. Ki bu onun için duygusal olarak zor bir dönemdi. iki bin yirmi üç yılında Ahmet ve Selin'in hayatına yeni bir mutluluk eklendi. on yedi Mart'ta oğulları Bora Emir dünyaya geldi. Ahmet, baba oluşunun hayatını tamamen değiştirdiğini sık sık dile getirdi. Yayınlarında oğluyla ilgili anekdotlar paylaşırken izleyiciler onun daha olgun ve sakin bir tarafını görmeye başladı. Ancak bu mutluluk iki bin yirmi dörtte yaşanan bir skandalla gölgelendi. Ahmet, eşi ve baldızı ile ilgili müstehcen içerikli konuşmaları nedeniyle Antalya'da gözaltına alındı. on iki Eylül iki bin yirmi dörtte başlayan bu süreç on üç Eylül'de tutuklanmasıyla devam etti. Antalya Emniyet Müdürlüğü, Ahmet'in Twitch yayınlarında toplumun genel ahlakına aykırı ifadeler kullandığını belirtti. Ancak on dört Ekim iki bin yirmi dörtte tahliye edildi. Ahmet, tahliyesini sosyal medya hesabından tahliye mesajıyla duyurdu. Bu olay onun kariyerinde belki de en büyük krizlerden biriydi. Ancak hayran kitlesinin büyük bir kısmı ona destek olmaya devam etti. Ahmet Sonuç yani Jahrein sadece bir yayıncı değil, aynı zamanda bir fenomen, bir yorumcu ve bir hikaye anlatıcısı. Deist inancını açıkça ifade etmesi, siyasi duruşu, etik değerlere bağlılığı ve samimi üslubu onun Türkiye'nin en tartışmalı ama aynı zamanda en sevilen isimlerinden biri yaptı. Oyun dünyasından siyasete, baba olmaktan toplumsal meselelere kadar geniş bir yelpazede konuşabilen Ahmet, her zaman kendisi olmayı seçti. Belki de bu yüzden tüm skandallara rağmen milyonlarca insan onun yayınlarını izlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, Jahrein'in hikayesi burada bitiyor. Ama onun yolculuğu devam ediyor. Siz Ahmet Sonuç'u nasıl görüyorsunuz? Onun en çok hangi yönünü seviyorsunuz ya da eleştiriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar kendime bin abone olma hedefi koydum ve şu an üç yüz yetmiş abonedeyiz. Sen de eğer abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.